Ben niye bas bas bağırıyorum yıllardır? Bana demediklerini bırakmadılar. Böyle nur topu gibi linçlerimi de yedim biliyorsun. Ne diyorum? Erkeklerinizi maskülen yetiştirin.
Hı hı.
Erkekleri güçlendirin. Erkekleri bir erkekle büyütelim. Baba, baba yoksa dayı, dayı yoksa amca, dede, onlar da mı yok? Usta.
Hı hı.
O da mı yok? İşte basketbol koçu. Çünkü sen bunu yapmazsan bu başıboş kalacak. Başıboş kaldığında böyle underground meselelere girecek kişilik özellikleriyle ya da daha extrovertse işte o tribünlerdeki çocuklara dönüşecek.
Hı hı.
İşte iki tane amigonun arkasında ölürüm de öldürürüm de keserim de bilmem ne yapacak. Bu çocukların en büyük sıkıntısı bak, yanlış bir şey yapıyoruz. Bas bas bağırıyorum, bak canlı yayında söylüyorum. Her şeyi de göze alarak söylüyorum. Ben bu vatanın bir evladıyım. Vatanımı da çok seviyorum. Bu işi yapmamdaki ana motivasyon kaynağım da bu biliyorsun. Ben ununu elemiş, eleğini asmış bir kimseyim. Erkekleri güçlendirelim diyorum. Eğer biz hala kadına şiddet dersek, geçenlerde bak oyuncu hanımefendinin adını unuttum. Bir konuşma yapmış. İşte artık harekete geçmeniz lazım kadınlar olarak diye.
Hı.
Şey neyse e, yazsın arkadaşlar e, lütfen yorumlara.
Ben görmedim, o yüzden bilemedim.
Ha peki. E, Betüş karakterini mi te- oynamış? Ha, neyse. Kadına şiddet, kadına şiddet, kadına şiddet, kadına şiddet.
Hı hı.
Sonuç kadına şiddet. Hem bakmayı seçtiğimiz yeri değişmeliyiz, hem de sloganımızı, dilimizi değişmeliyiz.
Hı hı.
Türkiye'de kadına şiddet yok. Türkiye'de güçsüz her şeye şiddet var.
Evet, katılıyorum. Yani bugün e, hatta erkek şiddetinden de bahsedeceğiz birazcık. Orada da özellikle şunu da belirtmek istiyorum. Yani kadına şiddet dememenin ve erkek şiddeti dememin sebebi bu. Çünkü erkeklere de yine aynı erkekler şiddet gösteriyor. Hayvanlara da yine aynı erkekler şiddet gösteriyor. Aslında güçsüz kabul edilen her şeye şiddet var.
Ya bu herifler önünde yürüyen, hareket eden, gözünün kestiği her şeye dalıyor.
Her şeye. Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Dolayısıyla hani biz bir de kişisel gelişimden geliyoruz. Yani sonra biliyorsun psikoloji falan. E, bilinçaltının nasıl işlediğini biliyoruz.
Hı hı.
No to war. Savaşa hayır. Ne çağrıştırıyor? Savaş.
Hı hı.
Dolayısıyla kadına şiddet, kadına kadına şiddete hayır. Kadın ya otuz yıldır kadına şiddete hayır. Ya tabii ki hayır. Allah muhafaza, ben hayatımda hani ne abimde ne bende ne babamda yani biz dayılarımda hiç öyle şeyler görmedim ama Bu şöyle çözülür.
Hı hı.
Toplumda fiziksel olarak dezavantajlı her canlıya, kadına,
Evet. Çocuğa.
çocuğa, kedi köpeğe ve çok az biliniyor ama ben çalıştığım için biliyorum, engellilere. Herhangi bir konuda handikapı olan birini çok kolay suistimal ediyorlar bizim buralarda.
Evet.
Hele ki amaysa filan. Güçsüz olana saldırmakla ilgili bir dürtüsellik var.
Hı hı.
Ve bu dürtüsellik e, toplumun doğal olarak baktığımızda hep en alt kesimlerinden geldiğini, en ezilmiş çocukların, sevilmemiş çocukların e, bir baba koduyla, bir tanrısal kodla tam olarak e, büyüyememiş ve onu sindirememiş, içine alamamış e, erkekler olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Üstüne üstlük şöyle bir şey de var, bunu da es geçmeyelim. E, yiğidi öldür, hakkını yeme şiarıyla devam edelim. Kadınlarımızda da şiddet var.
Hı hı.
Ben saç saça baş başa çok kadın görmeye başladım.
Tabii hem cinsine sözlü olarak da şiddet gösteren çok kadın var.
Heh. Harika. Kadının şiddeti sadece erkeğinki kadar fiziksel olmadığı için o psikolojik şiddet.
Evet. Daha az görünür olabiliyor bu sebeple.
Daha az görünür ama çok ciddi bir şiddet var.
Evet. Hı hı.
Yani bu topraklar şiddet dolu.
Evet.
Bunun altını çizelim. Kadın, çocuk, kedi, köpek diye ayırmayalım.
Güçsüz görülen her şeye bir şiddet var aslında, doğru.
Teşekkür ederim. Tekrar ediyorum. Hareket eden, kendinden daha güçsüz olduğunu gördüğü ya da gözünün kestiği her canlıya saldıran bir dürtüsel bir güruh var.
Hı hı. Hı hı.
Bu yeri geliyor bir futbol maçında hiç tanımadığı, hayatında görmediği bir insanı hunharca böyle tokatlamakla, saldırmakla gösteriyor. Yeri geliyor bir kuytu köşede, al işte o Beyoğlu'ndaki o şeyi gördüm ben, telefonu kırıyordum yani.
Evet. Taciz vakası.
Bir de neye kızdım biliyor musun? Arkadan iki tane adam geliyor. Bir tanesi deve gibi.
Hı hı.
Ya indirsenize şu herif.
Ya sonradan müdahale ediyorlar aslında ama bu konuda da Kadir Şeker vakası, evet yani.
Niye ama? E sen bir kere bunu yapan adamı ne yaptın? Şimdi tutarlılık o yüzden çok önemli.
Hı hı.
Şimdi diyeceksin ki indirsene dedim, bu da bir şiddet. Ama e, ödül ve ceza sistemi denir buna.
Hı hı.
Eğer bir kişi yaptığı şeyden yeteri kadar ceza almadığına ikna olduğunda kani ise, dolayısıyla bu suçu defaatle işlemekten bir beis duymaz.
Bununla ilgili bu hafta bir e, ufak araştırma yaptım. Özellikle bu taciz tecavüz vakalarını da çok duymaya başladığımız için.
Hı.
E, çok da ben hukukla çok ilgili bir insan değilim. E, Ama araştırmada şunu gördüm. Bir tecavüz vakası suçu sabitse şayet, yani gerçekten o suçu işlediği kanıtlarla sabitse e, ve indirimsiz iken e, on iki on altı yıl ile e, yargılanırmış. En iyi ihtimalle, yani hiç indirim almadığında, ben pişmanım da demediği takdirde e, zaten yarısı verilirmiş. Onun da bir yıl bir ayı sadece kapalı cezaevinde yatarmış ve bir yıl bir ay sonra zaten aslında bir yurt gibi kullanılmaya başlıyor cezaevi ve e, bir yıl içerisinde zaten e, aynı suçu işleme potansiyeli olan birisi hiç yaptığının karşılığını almamış olarak dışarıda oluyor.
Hı hı.
Ama bunun karşılığında da e, Amerika'daki eyaletlerden birindeydi. Yanlış hatırlamıyorsam Kaliforniya olması lazım. Zaten cezasını aldığında da hapishanede farklı şartlarla diğer mahkumlardan tamamen bağımsız, e, sosyal etkinliklere katılamaz şekilde o cezayı çekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Çıkınca, çünkü yani işlediği suçun ne kadar ağır bir şey olduğu ortada.
Neden? Hayır. Aa, bilmiyorsun işte.
Niçin? Neden?
Çünkü erkekler çocuğa, kadına tecavüz vakası on, onların koğuşuna girdiği anda yirmi dört saat içinde e, ona mukabil bir e, karşılıkla çoğunlukla hayatını almaya kadar gidecek bir cezalandırması var.
Ha, evet, farklı cezalandırılacağı için. Evet. Evet. Hı hı. Üstelik bir de bu cezadan sonra da çıktıkları zaman şöyle bir sistem varmış. Bir e, semte taşındıklarında oranın karakoluna gidip kendilerini ifşa etmekle mükellefler. Taşındıkları yerin adresi de o semtteki herkese bakın burada böyle bir kişi oturuyor. Suçu bu, fotoğrafı bu, bilginiz olsun diye herkese haber veriliyor. Bütün ömürleri boyunca takacakları bir kelepçeleri var dijital. E, ve okullara altı yüz metreden daha fazla yakın bir yerde ikamet edemiyorlar. Yani bütün hayatları boyunca aslında bununla beraber yaşıyorlar.
Aklın yolu bir.
Şimdi bizde de e, gerçekten ki bizde zaten sadece pişmanım dediğinde bile e, ciddi indirimler alıyorlar davalarda.
Bizde kutsal iki şey var. Bir pişmanım, bir takım elbise.
Evet. Ee, bizde zaten indirimler çok fazla oluyor ama dediğim gibi yani en kötü olan durumda bile, yani en her şeyin kanıtlanmış olduğu durumda bile zaten yatarı ciddi anlamda cezai bir yatarı bir yıl, en fazla bir buçuk yıl kadar oluyormuş. Bu beni mesela gerçekten çok üzdü. Ee, ama bunlar artık çok konuşulduğu ve çok ortaya da çıktığı için e, aslında suçu işlemeye yatkın olanlar da bunun çok farkındalar artık.
Ya bu <laughs> sana bana hukuk dersi verirler.
Tabii ki, tabii ki.
Bak ciddi söylüyorum sana. Yani avukatlarımızın yeni mezunları suçluları aslında staja göndermeleri <laughs> gerekir. Onlar ne kadar açık gedik varsa e, biliyorlar.
Aynen. Hı,
Çünkü bile isteye yapıyorlar. Bak bir insan işte geçenlerde yakalandı bir tanesi. yirmi küsür otuz tane suç kaydı varmış.
evet.
E bir tanesi yakalandı yirmi otuz onun. yirmi otuz onun.
Kayıtların hiçbirisi de öyle ufak tefek suçlar değiller bu arada.
Gasp,
Gasp, insan yaralama, kasıtlı yaralama.
hürriyeti alıkoy, yani ne ararsan var.
Evet, evet,
Cinayete kadar bütün skalaya getirmiş. Artık en son tecavüz cinayeti yok.
evet,
Şimdi e, demek ki bu herif bunu hobi olarak yapıyor.
evet.
Çünkü suçun tekrarlanma dürtüsü diye bir şey vardır psikolojide.
Hı hı.
Bir kere bir suç işlediği zaman yeteri kadar ceza almadığında ondan haz duymaya başlıyor.
Tabii ki.
Haz duyduktan sonra da kendi çevresine onu ballandırarak anlattığı için oradan da aslansın kaplansını veriyorlar buna.
Hı hı.
Çünkü yapanın yaptığı yanına kar kalıyor.
Tabii seri katillerde de aslında ilk cinayetten sonra ikinciye kadar uzun bir ara görülür çoğunlukla.
Tabii.
Sonrasında ivme çok artar.
Tadını çıkarıyor, muhakkak oraya bir daha gidiyor.
Evet.
Ya işte biraz psikoloji bilmek, biraz sosyoloji bilmek, biraz bunları bilenlerle konuşmak ne güzel olurdu aslında değil mi memleketimiz için?
Evet. Çok güzel olurdu.
Yani dolayısıyla ben şunu söylüyorum. Ee, babalar neredesiniz? Beyler. Hani şimdi ben e, mahallenin delikanlılarının olduğu bir dönemde büyüdüm. Tırnak içinde söylüyorum, o mahallede bir racon vardı.
Hı hı.
Değil mi? E, valla ben bir zararını görmedim. Bizim yaşadığım yerlerde hiçbir şekilde bugüne kadar böyle bir şey duymadan büyüdüm ben.
Hı hı.
Çünkü en etkili e, ceza toplumun verdiği cezadır.
Dışlanmak.
Dışlanmak. Dolayısıyla sen bizde de o kelepçeyi tak bilmem ne oraya fotoğrafını as. O yerine bir gün eline kalem alır, o fotoğrafı da böyle kafasına göre bir şey yapar, dalga geçer gibi. Ama işte eğer hani indirim yapılacaksa şerefsizi dövmenin indirimi olsun.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Çünkü o herifler eğer civarda
Hı hı.
linç edileceğini hissettiğinde yirmi altı kere düşünür.
Evet.
Çünkü o kadar narsistik ki ötekinin ne hissedeceğini, ne yaşayacağını, ona ne yaşatacağını zırnık umurunda değil.
Anlamıyor zaten tabii ki.
Öyle bir şey, ayna nöronu yok. Dolayısıyla kendi kitleniyor, kendi cürumuna doğru ilerliyor.
Hı hı.
Eğer biz bu mahallede istediğin kadar bekçi koy, istediğin kadar bilmem ne. Ya İstanbul'a ne kadar bekçi koyacaksın? Hangi sokağına kamera takacaksın?
Hı hı.
Yani bu şehir artık öyle e, bir uydu şehir değil, geçti o işler. Eskiden <laughs> onlar işte uydu, pilot filan. Şimdi dolayısıyla ne yapacaksın? Bu eski kültürü ne, ama işte mahalle kalmadı. Siteler, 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 siteler.
Evet, o da doğru. Bu kadar büyük yapılarda gerçekten yanımızda kim oturuyor onu da bilmiyoruz artık.
Çünkü dolayısıyla toplum baskısı, toplum şeyi çok ama çok önemlidir.
Hı hı.
Nasıl şimdi bizde hepimizde bir şey var. Yerde bayrak gördük mü ne yapıyoruz?
Kaldırıyoruz.
Hemen kaldırıyoruz. Hiç tereddüt edeni gördün mü sen? Ya da üstüne başan, basanı.
Hı, asla.
Mümkün mü öyle bir şey? Bütün biliyorsun Avrupa'yı geziyorum ben. Bu işte büyük katedrallerin, şeylerin, ee, kiliselerin önünde böyle işte sanatçılar var. Dünya bayraklarını çizmiş falan. Bütün dünyanın devletlerinin bayrakları orada. Bir bakalım bir tanesini yere çizemiyor. Bir tanesine çubuk bulmuş. Bizim bayrak dikine.
Yakın zamanda onunla ilgili bayağı olay yaşamıştı bir tane sanatçı. Türk bayrağını yere çizdiği için.
Evet. Dolayısıyla, ha bilmiyorum, pardon evet dedim ama dolayısıyla hadi koysun bakayım o bayrağı yerine.
Evet.
Yani dolayısıyla şimdi bu, bu olduğunda ne olur? O olamaz.
Bazı kaslarımızın tekrar gelişmesi lazım.
Ee, işte maskülen erkek yetiştirirsen o delikanlılık, şimdi delikanlılık nerede?
Hı hı.
Ya iki gün önce mi dün mü ne, ben işte uyumadan önce şöyle bir dolanayım dedim şeyde. Ne o, ambulansın önünü kesmiş. Ambulansta kalp krizi geçiren bir hanımefendi var.
Evet.
İnmişler. Küfür kafir ediyorlar. Birbirlerine dayak atıyorlar.
Hı hı.
Bu sabah öğrendim. Hanımefendi vefat etmiş.
Evet.
Şimdi o delikanlılık.
E, Bunun da anlaşılması gerek. Yani bazen e, bunlar söylendiği zaman insanlar tabii bu konularda da çok hassas olduğu için yanlış anlayabiliyorlar. İşte maskülen yetiştirin. Bu böyle bir maçoluk sert bir şeyden bahsetmiyoruz burada aslında.
Şimdi maskülen, şimdi Kurtlar Vadisi'ne kayıyor o iş.
Evet.
O işin oralara ezel mezel filan. O işte yok çukur mukur filan. Şimdi ya diyorum ya, çok borderline bir toplum olursan ortasını tutturamıyorsun.
Hı hı.
Delikanlı lazım diyorsun, Kurtlar Vadisi'ne gidiyor.
Yani delikanlı dediğim şeyin sırtında siyah ceketini atmış, elinde tespihle höt höt eden birisinden bahsetmiyoruz tabii ki.
Yani kirli sakallı, elde tesbih bir şey değil bu. Bir erkeğin kendi kodlarına verdiği değerin göstergesidir delikanlılık.
Evet.
Bu kadar basit.
Hı hı.
Ve bu ilkede erkek çok. Şimdi ben neye kızıyorum biliyor musun? Herkes, bu toplumun her kesimi elini taşın altına koyacak bu işi kaldı. Kadına şiddet diyerek çözülmüyor.
Hı hı.
Uyanın ya. Kadına şiddet, kadına şiddet, kadına şiddet çözülmüyor. Nasıl çözülecek? E şimdi şu da var. Hadi bana söyle bunu. Bütün bu heriflerin tipini gördün değil mi?
Evet.
Tipini gördün. O kafasına çöp poşeti geçirdikleri de var biliyorsun.
Evet.
Ee,
Onunla ilgili güzel de bir video gördüm.
memur hanımı hani şey yapmış filan.
Hı hı.
Onlar şov olduktan sonra.
Hı hı.
Arkadaş sen önledin mi?
Tabii ki zaten sorun orada.
Bizde her şey olur. Ondan sonra şovu döner. Ya sen bunu engelle. Bak. Bu adamlar, şimdi sen bununla karanlıkta karşılaşsan ne yaparsın o tiple?
Çekinirim.
Vallahi benim yanıma otursa,
İyi bir şey çıkmayacağını tahmin ederim.
bak benim yanıma otursa huzurum kaçar.
Hı hı.
Artık teyakkuza geçerim. Hazır beklerim yani ne gelecek diye.
Evet.
Tamam? E bizim kız bununla evlenmiş. Bizim kız bununla öpüşmüş. Bizim kız bununla sevgili olmuş, elini tutmuş.
Bu kızları nasıl uyaracağız bu serseriliği, itliği, kopukluğu, paçasından akan erkeği nasıl ayırt ettireceğiz? Hadi bunu da sen söyle bana.
Evet, katılıyorum. Yani bu, bu konuda ben de bir kadınlar olarak bize çok şey düştüğünü düşünüyorum.
Ya biz erkekler olarak bakıyoruz. Uğursuz geldi diyoruz.
Hı hı.
Hani anladın, o tipten belli. Yavrucuğum sende nasıl bir mindset kafa var, bir şey var da gidiyorsun bu herife aşık oluyorsun. Ya uğursuzluğu paçadan akıyor bunun. Kızlarımızı babalarının bu işi öğretmesi, erkeklerimizi babalarının, dayılarının, amcalarının, dedelerinin, ustalarının yanında vakit geçirmesi gerekir.
Evet.
Bizim adamlar da ay çok yorum, orada toplantım var, burada bilmem neyim var. İşte biraz daha kırsala gidiyorsun, herif bütün gün kahvede oturuyor. Çocuk orada işte ne oynadığı belli değil. Kimlerle ne yaptığı belli değil. Yahu e bakıyorsun biz çok işte aile toplumuyuz. Bayramda torun tombalak herkes bir araya geliyor. Ne konuşuyorsunuz abi?
Hı hı.
Geyik kürek mi? Bak bana rahmetli dayım, Sadi dayım, toprağı bol olsun. Bir gün böyle oturuyoruz abim ben. Bize böyle o delikanlılıkla ilgili sorular sorar, testler yapar, fikirler verirdi. Biz böyle öyle erkekleştik ondan.
Hı hı.
Yani anlatabiliyor muyum? İşte şuna şöyle yapılmaz, bu böyle bize yakışmaz filan gibi şeyler alır. Çünkü senden daha büyük bir alfa erkeğin, bir erkek sadece, beni iyi dinleyin, kendinden büyük alfa erkeğe saygı duyar. Onu dizginleyecek yegane güç, saygı duyduğu, kendinden büyük pozisyon, statü vesaire bir alfa erkektir.
Hı hı. Erkeklerimizin erkeklerle birazcık daha büyümesi gerekiyor demek ki.
Bizim erkeklere ne oldu? Beyler ne oldu? Babalar. Yani dolayısıyla e, kadınlar, kadınlar, kadına şiddet, kadın... Yahu arkadaş, kadına şiddet okey, kadın mağdur. Bunun faili kim? Bu. E bununla ilgili ne yapıyoruz? Yok, hala ağlıyoruz, kadına şiddet.
Hiçbir şey.
Toplanıyoruz abi, üç tane beş tane sanatçı. Böyle romantik bir iki açıklama işte böyle el izi, morlar, pembeler, bir şeyler, mor ceket, kırmızı bilmem ne giydik. Ne oldu? Pasif.
Evet, biraz artık erkeklerin de daha aktif bir şekilde aslında bu konuda yer alması lazım.
Ben burada e, erkekliğini sorgulasın istiyorum erkekler.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Maç izlerken televizyonun önünde şey yapmayı biliyorsun, koşturmayı.
Hı hı.
Yani birileri vardı, kefenimizi giydik gideriz reis gönder. Nerede bunlar?